Değerli izleyenlerim merhabalar. Aydın Nazilli'den sevgiler, saygılar, selamlar iletiyorum değerli izleyenlerim. Bulunmuş olduğumuz yerde kadastro yoluna sıfır olarak aracımızın bulunduğu yer ana yol. iki bin sekiz yüz elli metrekare portakal bahçemiz satılık. Müstakil tapulu. Kanal suyundan sulaması devam etmekte. Dün itibariyle sulanmış. İçerisinde yüz yirmi adet yetişkin portakal ağacı mevcut. Değerli arkadaşlar, fiyatını videomuzun alt kısmına tıklayınca orada fiyatını görürsünüz. Değerli izleyenlerim, bu bahçe olur, başka bahçe olur. Diğer videolarımızda izleyiniz, bakınız. Her bahçenin fiyatı birbirinden farklı. Arkadaşlar fiyatları biz belirlemiyoruz. Biz emlak sektörüyüz. Vatandaş ne derse biz bunun üzerinden pazarlık yapıyoruz. Bu arkadaşımızın istemiş olduğu fiyatı videomuzun alt kısmına yazacağım. Evet, portakallarımız kiriş badınası ile badana yapılmış. Konum olarak değerli arkadaşlar, Nazilli'ye beş dakika mesafe. Nazilli'nin merkez köyüne beş yüz metre mesafede bulunan yüz yirmi adet portakal bahçemiz satılık. Ne dedik? İçerisinde yüz yirmi adet yetişkin portakal ağacı var değerli arkadaşlar.
Evet, hep birlikte bahçemizi gezelim. Yer gayet bakımlı, güzel, ferah. Ne dedik? Her bir portakal ağacı yüz ile iki yüz kilo arasında portakal verir. Burası yüz elli kilo üzeri gördüğüm kadarıyla. Hem bunun meyvesinden gelir olarak elde edersiniz, hem prim olarak yıllık paranızı ikiye, üçe rahatlıkla katlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bizler Aydın bölgesinde ortalama olarak dokuz on ilçeye çalışıyoruz. Nazilli Türkiye'de ilk ilçelerden il olacak ön sıralarda aday bir ilçe. Nazilli halkı klas, güzel, oturum alanı, insanları mükemmel bir insan. Değerli izleyenler, ben Aydınlı olarak başka bir ilçe derim kendim ama burada da gayrimenkullerimiz mevcut. Alımı da devam ediyoruz. Bazı izleyenlerim diyor ki sen niye almıyorsun? Değerli arkadaşlar, söyleme sayıp bu bölgede, Nazilli bölgesinde benim yeterince gayrimenkulüm fazlasıyla var. Allah olmayanlara versin, isteyenlere versin. Bakın bununla onur, gurur gibi bir şey duymuyorum. Her şey bize emanet. Evet, bulunduğumuz konum olarak farklı detaylara geçeyim. Aydın Ankara yolunu yüz metre yolun altındayız. Köye beş yüz metre. Bu aracımla buradan çıktığım zaman Nazilli'ye beş dakikada rahatlıkla girebiliyorum. Tren istasyonu iki yüz metre mesafede. Ayrıca Denizli, Aydın, İstanbul'u bağlayan otoban yolu sağ tarafımızda beş kilometre mesafede İstanbul'u bağlayan otoban yolu değerli arkadaşlar. Ne dedik? Bu ucuz gelir, pahalı gelir, farklı yerler alın. Paranıza katlayın. Bizler işkolik bir insan olarak Aydın bölgesinin yarıdan fazlasını çalışıyorum. Kırsal bölgelere asla gitmiyorum. Meşelik dağlara hiç çekmiyorum. Ormanlık alanlara hiç girmiyorum değerli arkadaşlar. Bugün ormanlık alanda vahşi hayvan da var, yabani hayvan da var, yılan da var, söyleme sayıp bunlar mevcut. Bizim buralarda yabani hayvan hiç yoktur. İnsanlara zarar verecek mahlukat da yoktur. Bizler Aydın'ın en güzel, nezih yerlerini bir Aydınlı olarak arayıp buluyorum.
Bizlerden yer alın. Sizler de bizler gibi şanslı bir aydınlı olun. İşte bahçemizin sınırları şu anda sınır ne dedik? Aydın'da hırsızlık, yolsuzluk yoktur. Aralarda tel örgü de yoktur. Burası başka bir arkadaşımızın yeri. Arada bir an var. Görmüş olduğumuz gibi. Kimse kimsenin toprağını bir karış asla geçmez. Gasp etmez. Aydın insanı adildir, adaletlidir. Değerli arkadaşlar. Ne söylüyoruz? Bizi market soranı karnı açma arkadaş. Restoran soranıyla gel bizde misafir olarak. Örnek veriyorum. Bunu benzer hiç tanımadığım kişileri evimde çok misafir ettim. Allah için misafir ettim. Herkes de bu şekildedir. Ömrümün büyük bir bölümü gurbette geçti benim. Onun için misafirin kıymetini de biliyoruz. Aydın insanı da bilir. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Arkadaşlar bakın. Dünyanın en iyi, en verimli toprakları Kıyı Ege Aydın'dadır. Aydın'ın toprakları verimi bu domates toprağı dediğimiz pamuk tarlası buralar arkadaşlar. Zamanında buralar pamuk ekiliyordu. yetmişli, seksenli, doksanlı yıllarda daha sonra böyle meyve bahçelerin geçti. Genel olarak halkımız. Drone görüntülerde başladı izlediğiniz gibi sonra da mutlaka izleyiniz. Nereden mal alıyorsunuz? Çevremizi rahatlıkla havadan net olarak görebilirsiniz. Ayrıca değerli arkadaşlar söylemiş olduğum sözlerin artılarını bulursunuz. Tanıtmış olduğumuz yerde geldiğiniz zaman eksi bir şey bizlerde bulamazsınız. Biz para ihtiyacından değil, işe alışkın olduğumuzdan dolayı seviyoruz aşımızı, eşimizi, çocuklarımızı. Zaman zaman oğlum Mehmetcan kameranın karşısına çıkıyor. Daha sonra bundan sonra fazla çıkaracağım. Bakın bugün ben terledim. Ben terleyince hem sağlıklı oluyorum, hem rahat oluyorum. Sizler de gelin böyle bir bahçe alın. İçerisine prefabrik evleri imalatı Aydın'da çok ucuz. Prefabrik koyabilirsiniz. yüz elli metre mesafesinde elektrik var. Yolu var. otuz metre çakınca artacaksın her yerden çıkar. Aydın'ın altı deniz. Bakın bunu net söylüyorum. Biz dağlarda, ormanda, meşelikte yer çekmiyoruz. Biz cennet gibi yerler çekiyoruz değerli izleyenlerim. Bizleri takip etmeye devam edin. Bizleri takip etmeniz için kanalımızın altına butonunu Tıklayınız, kanalımıza abone mutlaka olunuz. Aydın Gayrimenkul Borsası'nı bizlerden takip edebilirsiniz. Bakın bizlerden takip edebilirsiniz. Bizler fiyatları şişirmiyoruz. Ucuz olduğunu istiyoruz. Bunu gönül vicdanımla söylüyorum. Diyorlar ki bazı arkadaşlar pahalı fiyatları piyasayı ben belirlemiyorum değerli arkadaşlar. Kesinlikle ben belirlemiyorum. Beni günlerce o kadar çok yer geliyor ki samimi söylüyorum. on yer geliyor, iki tanesini alıyorum, çekim yapıyorum. Makul olan yerleri sekiz tanesini iptal ediyorum arkadaşlar. Dönümünü bir milyon istiyorlar ve üstünde fiyat istiyorlar. Ben pahalı olduğunu söylüyorum. Ne enerjimi tüketeyim, ne zamanımı alayım, ne de sizlerin hayalinizden oynayayım değerli izleyenlerim. Sözümü toparlamam gerekirse bu bahçeyi hep birlikte izledik. Ne dedik? yüz yirmi adet portakal ağacı var. iki bin sekiz yüz elli metre müstakil tapu yerimiz. Aydın Nazilli merkez konumlarından birisindeyiz. Bu bahçe olur, diğer bahçe olur. Bizlere ulaşın. Ekonomik yerlerimiz de var. Güzel yerlerimiz de var. Her bir bahçemiz birbirinden farklı, fiyatı farklı olduğu gibi. Videomu sonlandırırken Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.